Çok ağladım lan.
Kim aldı?
Allah Allah ya.
Kahroldu oğlum kız. Hepimiz kahrolduk. Aklımdan neler geçti var ya bir bilsen. Ne yapardık lan sensiz?
Ya Ender. Sence benim Derya'yla bir şansım olur mu ya?
Umut dünyası be kardeşim. Belli mi olur?
Yarın konuşacağım lan.
Konuş lan.
Konuşacağım oğlum.
Konuş bu sefer. Her şeyi hallettim birader.
İyi aferin.
%8'e kadar indirdim. Çok temiz iş olacak. Bizi de fazla uğraştırmayacak bu sefer.
Ender kafam çok dalgın ya. Beni bir idare etsene, ben bir hava alayım.
Derya'dan havanı alma da ben seni idare ederim, sorun değil.
Aa, hoş geldin. Hayırdır?
İşte ışığı açık gördüm. Bir uğrayayım dedim.
Onun için hayırdır demiyorum. Elinde çiçekler falan hayırdır. Oğlum ne oldu lan sincap gibi?
Ya bunu şeye getirdim bunu ya. Masalara falan koyun işte. Yani müşteriye verirsiniz diye şey.
<laughs> Ya Selim, müşterilere kırmızı gül mü vereceğim Hint filmi gibi? Çelenk gibi elinde de tutuyor onu, ver. 40 yılda bir inceliğin tutmuş. Ay çok da güzeller. Çok güzel oldu be. Sağ ol. Yalnız ben tam çıkıyordum.
Ne oluyor lan sincap gibi? Bir şeyin var senin. Bir karın ağrın var.
Var.
Söyle bakayım.
Bir karın ağrım var.
Hı hı. Söylesene oğlum ya. Aa. Gitti kafa.
Ağrı değil de karnım aç. Bir şey mi yesek? Bir balık ekmek yiyelim mi senle?
Ay balık ekmeğe hayır diyemem ki. Ay ağzım sulandı. Olur vallahi. Şöyle soğanlı. Mis gibi de kokarız. Dur bekle o zaman. Dur. Aa ne oluyor sana böyle bugün? Karnın aç hadi. Beynine kan. Hadi git çık. Ha, tamam. Her şey tamam. Hadi o zaman. Ay ne acele ediyorsun? Çık hadi. Hadi hadi. <laughs> Allah'ım. Of of. Deniz ne güzel değil mi? Kendi içinde çalkalanıyor ama dışarıdan baktığın zaman insana huzur veriyor.
Sen de öylesin.
<laughs>
Adını boşuna Derya koymamışlar demek.
Buyur Selim abi.
Versene ya oraya.
Oh, sağ ol abicim ya.
Eyvallah.
Afiyet olsun.
Oo, mis gibi. Ay ay ay. Hmm.
Ya aslında daha şık bir yere de gidebilirdik balık yemeye ama sen şimdi yorgunsundur diye uzağa götürmeyeyim dedim.
Yok be, ne yapacaksın daha şık yeri? Deniz işte. Her yerde çok güzel be oğlum. Baksana.
Ya bu şu oğlum oğlum. İnsan çocukluktan tanışınca ağız alışkanlığı oluyor değil mi?
Biz çok şanslıyız be Selim. Kim çocukluk arkadaşıyla bu kadar görüşüyordur ki? Değil mi?
Ben bir şey merak ediyorum ya. Biz mesela çocukluktan arkadaş olmasak, atıyorum şimdi tanışsak, nasıl olurduk acaba?
<laughs> Ay nasıl olurduk? Hoca hocayı tekkede, deli deliyi dakikada bulurmuş. <laughs> Biz seninle yine kanka olurduk. Ay sen beni sinir ederdin ama kesin. <laughs> Yesene karnım aç diyordun.
Yedim yedim.
Bir şey oldu, kafan gitti bugün. Ay ne bileyim ne gerek vardı ya bu saatte buraya kadar getirdi.
Ya bir centilmenlik yapayım dedim. Fena mı ya?
Bu yaşımıza kadar centilmensiz geldik çok şükür.
Bu yaşından sonra değişsin. Kötü mü?
Aa, kelebek gibi oldu. Selim senin bana söylemek istediğin bir şey mi var? Hayır varsa söyle yani.
Yo.
Ne bileyim böyle <laughs> çiçekler, balık ekmekler falan.
Yani bir değişiklik olsun. Bir güzellik yapayım dedim. Hayır zaten hayatımızda her şey... Bir nefes alalım dedim ya. Fena mı oldu?
Yo, fena olmadı. De yani eğer diyorum senin kafan karıştıysa, yani ne bileyim benimle öyle manitacılık.
Yuh! Ya ne alakası var ya? Ne saçmalıyorsun abi? Allah Allah. Ya nereden geliyor ki bunlar aklına?
Ha tamam. Nereden gelsin ki değil mi zaten böyle şeyler aklımıza? Madem öyle o zaman değil mi yok aklında böyle bir şey.
Ya balık ekmekten kafan iyi oldu ha. Sen bana mı yürüyorsun?
Aa ne yürüyeceğim be sana?
Ya hadi yürü git. Yürü üşüme.
Ay resmen üste çıktın ya.
Hadi. Allah Allah. Aferin lan Selim. Aferin. Çok iyi yaptın. Bravo.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.